Osuracağım bekle.
<laughs>
Kayıt <chuckles> Osurduğum anda kaydı başlat, tamam mı?
Tamam.
<chuckles> Duyuldu mu?
Hepinize tekrar.
<chuckles> Geldi mi?
<laughs> Oğlum hani başlıyorduk?
Geldi mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Neden başladım sanıyorsun? Evet. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ben Musa Bey, çok değerli sevgili konuğum Cansu Ayberk'i yanıma davet ettim. Artık korona nedeniyle uzaktan bir iletişim halindeyiz. Ve artık gündem hakkında, sinema, müzik hakkında uzaktan konuşacağız. Ve bugünkü konumuz, isterseniz çok beklemeden hemen bahsedelim. Sezdim. Artık Sezdim'i tanımayan...
Sezdim.
Heh, buyurun.
Buyurun buyurun siz devam edin.
Sezdim'i artık tanımayan yoktur diye düşünüyorum. Çok değerli Sezdim. Sezdim üyeleri. Utku Hançer, Mete Atasoy, Ulaş Hançer 2020 rekor diye biliyorum. Çok değerli Sezdim. Son zamanlarda beni güldürmeyi başarıyor. <laughs>
Pırlanta gibi insanlar ya. Gül gibi insanlar yemin ederim.
Gerçekten gülmeden duramıyorum artık Sezdim'e göre. Çünkü o kadar başarılılar ki.
Neşeleniyor insan, elinde değil yani.
O kadar başarılılar ki ya bu gündeme nasıl tam ortasına lak diye oturduklarını gerçekten aklım almıyor.
Gencecik çocuklar. Bak Köprücat 1, Sezdim 2 benim gözümde. O kadar söylüyorum.
Benim gözümde de o şekilde. Gerçekten Köprücat 1, Sezdim 2. Yani artık Köprücat hakkında da konuştuğumuz bir video gelecek çok yakında. Artık hızlı video atıyoruz biliyorsunuz. Evet.
Ya zaten Köprücat'ın dağıtım hakları bizde yani. Cansu Ayberk açtı. O yüzden biz zaten Köprücat hakkında konuşmamız yani.
Evet. Plak şirketi olarak, dağıtım şirketi olarak bizle görüştüler.
Size şöyle söyleyeyim.
İyi de yaptılar.
Tabii, tabii. Bize geliyor aynen. İyi ki bize geldiler ya. İlk plaklarını biz çıkardık. Süper bir şey ya.
Ya zamanında küçük bir gruptu öyle. Kendi çapında şirin.
He, böyle Bahariye sitesinde 3 kişilerdi.
Kendi müziğini yapan bir gruptu.
Geldik biz. Yani dedik. Gördüm ben ışığı gördüm Musa Bey, biliyorsun ya. Ben görebiliyorum bazen ışık.
Bazen tabii Cansu Ayberk özel bir insan olduğu için önceden davet ediyorlar. Her şey önceden gidebiliyor. Ben Musa Bey pek öyle bir şeyler yapamıyorum. Fakat Cansu Ayberk çok sağ olsun ki
Olsun Musa. Haha, sana ne olur be.
Cansu Ayberk öyle bir kasıyorsun ki. <laughs> Evet. Cansu Ayberk. Çok sevgili Cansu Ayberk bizi kırmadan görüşmelerimize geldiği için bu tarz haberlerden haberdar olabiliyoruz açıkçası. Evet, Sezdim'in son durumu, yeni çıkardığı parçalar. Yani en sonki klip gerçekten inanılmazdı. Bizim kanalımızda
Son klip bomba gibiydi zaten ya.
Bomba gibiydi. Hatta jimnastikçiydi. Sezdim dinlemeyen anlamaz.
Neyse bilmeyen anlamaz.
Ve jimnastikçiyim.
Bomba gibiyim.
Bu kadar basit.
Süper.
Hadi bakalım.
Süper.
GG. Evet.
Klip de süperdi. Şarkı da iyiydi. Ama bu sefer şeylerini değiştirmişler. Biraz daha değişmiş bir tarz var. Mesela International Rap'teki o damar yok mesela.
Bu da yok kesinlikle. Çok da saldırgan.
Utku Usta'yı da dinleyeceğim.
Evet buyurun.
Utku Usta dinleyeceğim. Utku Usta mesela burada çok neşeli, çok mutlu. Belki yaparken mutludur. Olabilir. Biz bilemeyiz onu.
Tabii.
Siz bu Utku Usta hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela Utku Usta'nın çok böyle üzen, böyle başı öne eğen şeyleri var. Zaten herkes Müslüm dedi 1, Utku Usta 2 diyor. Yani öyle bir sanatçımız Utku Usta. Mesela annemin omzunda diye başladı.
Annemin sütünde yanlış olmasın. Annemin sütünde evet.
Doğru, pardon. Pardon. Ben ilkiyle karıştırdım. Hali Böle'yle karıştırdım. Kusura bakmayın.
Evet ya Utku Usta'nın son zamanlardaki durumu gerçekten çok kayda değer. Yani International Rap'teki 2020 Rigor Karışık Mix'teki performansı gerçekten herkes için harika bir şeydi. Yani artık yeni diller kullanmaya başladılar. Genel olarak adı üstünde international, yani uluslararası bir çalışma içindeler artık.
Aynen.
Artık her türlü dile yer veriyorlar ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Ülkeler arasındaki kardeşliği çok iyi yansıtıyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben de bu konuda yani hem olumlu düşüncelerim var hem de rahatsızlık duyduğum birkaç şey var. Onlardan size bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Mesela dediğim gibi bakın Utku Usta bozmuş asla diyemem. Bir kere benim haddime değil. Benim Cansu Ayberk haddime değil yani. Utku Usta'nın bozup bozmadığı bana kalmamış bir şey. Şöyle efendim Utku Usta dediğim gibi damardan giren bir şey. Yani dediğim gibi Müslüm dedi 1, Utku Usta 2 yani.
Aynen öyle.
Son zamanlarda bir wow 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 <laughs> falan yapmalar çok sık oldu.
Aynen.
Bakın kötü demiyorum.
Ya tabii ya biraz tarz değişikliği diyelim ona. Kötü değil tabii ki.
Yani şimdi bakın efendim ya tarz değişikliği hadi şöyleyken şöyle olur. Böyleyken niye böyle oluyorsun? Ben burada bir eleştiri.
Gerçekten ya çok ani bir dönüşüm olabilir fakat yani belki de artık damardan giren, insanları üzen şarkılar yapmaktan bıkmıştır ve yani insanları üzdüğünü düşünüyordur. Belki de neşeli şeyler çıkararak, neşeli eserler çıkararak insanların moralini, hele ki şu günlerde, virüsün patlak verdiği günlerde, bu zor günlerde, karantina süresince insanların moralini tavana taşımak için belki de bu tarz neşeli parçalar çıkarmaya başladı.
Eve kapandığımız bu zor günlerde, bu ekstrem günlerde.
Yani açıkçası ben saygı duyuyorum.
Evet yani sosyal medya kuralında çok sık sık oldu bu dönemde.
Yani insanlar arasında ben okudum efendim 2 feet falan mesafe koyuyorlarmış.
Öyle mi?
Valla en son baktığımda öyleydi.
Evet.
Habertürk'te öyle.
Habertürk öyle yazıyorsa doğrudur. Ya evet.
Evet.
Peki Mete Atasoy, pardon. Alo. Bir saniye. Alo.
Tabii tabii efendim.
Tabii tabii halledeceğiz onu. Şu an bir görüşmedeyim de. Tamam. Görüşürüz biz onu. Hemen. Ben seni sonra ararım. Çok pardon. Kusuruma bakmayın.
Yok. Yapma yapma. Hiç sıkıntı yok Musa Bey.
Evet. Mete Atasoy'un durumundan bahsediyorduk. En son Sezdim.
Valla Mete Baba da beni rahatsız etmeye başladı ya.
Neden?
Ya şimdi biz Utku Usta'yı biliyorsunuz damardan yani böyle kalbi dağlayan herif olarak biliyoruz. Mete Baba'yı nasıl biliyoruz? Mete Baba sat komandosu ya. Vatan dediğin,
Bayağı iyi bir şey. Haklısın.
şimdi vatan dedim bayağı iyi bir şey diyen adam Konnichiwa, Masumurashi falan der mi ya?
Çok iyi bir noktaya değindiniz. Benim hiç aklıma gelmemişti ama şu an çok mantıklı geldi.
Bakın anladım, vatanını seversin. Diğer ülkeye de şeyin olur. Ama son zamanlarda olur canım, niye olmasın?
Sempatin olur.
Zaten bu international rap'in amacı o. Irkçılık falan ortadan kaldırmak. Bak ona asla lafım yok.
Aynen. Benim de.
Ama international olmayan normal bir rap'te bunu kullanıyorsun ve ana dilinden daha sık kullanıyorsun.
Ana dilinden daha sık kullanıyorsun gerçekten. O oran olarak baktığımızda istatistikleri görmüştüm.
Ben şimdi bu konuda Mete Baba'dan bir açıklama beklerim ben. Çünkü ben bu konuda biraz kafamda soru işaretleri var efendim. Hele bizim 81 milyon olarak kaç, belki 9 milyon kişinin en azından birlikte olması gerekiyor ya.
Açıkçası benim de var. Yani Türkiye'deki Osmanlılar ve yurt dışındaki Osmanlılar tam belki yurt dışındaki Osmanlıları mutlu etmek istiyor bu şekilde.
Kaç kişiysek artık. Ya yani Japon Osman'ı, İsveçli Osman'ı mutlu edebilir ama
İsveçli Osmanlı, Rus Osmanlı memnun olabilir ama kesinlikle peki ya Türk Osman'ı? Bu Türk Osmanlı'nı unutmaya başladı gerçekten.
Mete Baba biraz ihmal etmeye başladı diye düşünüyorum o vatanseverliğini. Onun dışında bence tarzında yani o teknik açıdan sıkıntı yok ama içerik açısından birazcık daha ikisinin de geriye dönmesi gerekiyor bence.
Evet, yani insanların kafası karıştı çünkü ben medyada çok görüyorum. İnsanların kafası karıştı.
Ve aynı albümde yani.
Evet, neyse çok uzatmayalım zaten. Gruba yeni katılan, Sezdim'e yeni katılan Ulaş Hançer hakkında biraz konuşalım.
Evet, tebrik ederim.
Ulaş Hançer ya girdiği gibi hiçbir rapçi, bakın şu ana kadar hiçbir rapçi ilk şarkısında böyle bomba yaratmamıştı. Ama Ulaş Hançer yaptı.
Yarat. Aynen, tek videoda daha dakikalar içerisinde efendim 7 dislike.
7 dislike'ı dakikalar içerisinde aldı. Yani bu nasıl bir hız? Yani YouTube tarihindeki en hızlı dislike.
<chuckles> Daha bu kadar hızlısını biz bile yapamadık yani.
Bu kadar hızını biz bile yapamadık.
Bizden bile o kadar <unintelligible>
Sanat dozuyla biz bile yapamadık. Ulaş Hançer başardı. Yani Underground Zigor yine yabancı ama sonuçta Ulaş Hançer hiçbir zaman vatan dediğin bayağı iyi bir şey demedi.
Tebrik ya, vallahi tebrik. Bak
Kendisiyle çelişmiyor.
Ya zaten Ulaş King'e çok laf yok ya. Şimdi bizdeki gençler artık Ulaş King falan derler ya hani.
King lakap takmaya başladılar değil mi?
Biliyor Musa. Ha, öyle.
Bizim zamanımızda bak benim sizin zamanınızda zaten yoktu da sizin zamanınızda ben yoktum.
Canım bizim zamanımızda lakap icat edilmedi.
Evet ben yoktum. Ama benim zamanımda bile yok yani artık. King nedir yani? Ama gerçekten hayvan heriflere bak.
King ne lan? Padişah diyeceksin.
Gerçekten neyse. Evet.
Hayvanatlar ya. Uç olsa hadi neyse ya.
Sonraki videoda bence görüşelim artık. Yeterince konuştuk Sezdim hakkında, şimdiki gündem hakkında.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere.
Ben çok keyif aldım Musa.
Ben de çok sağ olun tekrardan geldiğiniz için.
Musa bu arada neredesin sen ya? Görüşelim bir ara.
Evet, videodan sonra hallederiz onu.
Ha, tamam, bye.
Evet. Hoşça kalın.